Evet arkadaşlar, geçen videomda bahsettiğim bir olay vardı. Böyle bir içecek kutusunda bal mumunu erittim. Bu peteklerin çıtaya yapışmasını kolaylaştırmak için hızlı bir şekilde şu şekilde buradan az bir şey dökerekten bunun çerçeveye yapışmasını sağlıyoruz. Mumumuz bu şekilde çok sağlam bir şekilde yapışıyor çerçeveye. Buraya binen arılar bazen sıcak havalarda bu çıtanın şeyinden, şu noktasından şey yapıyor, mum yumuşadığı için ve üzerinde arılar olduğu için sıcaktan bayılıp sarkıyor ve katlanıyor. Bu şekilde yapıştırdığımızda çok sağlam bir şekilde buraya yapışıyor ve sıcak havalarda peteğimizin çıtadan ayrılıp aşağı bükülmesini engelliyor. Tabii ben bunu geçici olarak böyle bir içecek kutusundan yaptım. Bunun için alüminyumdan cezve tarzında malzemeler var. Mumu eritip böyle dökmek için. Birkaç noktasında yapıştığı zaman zaten bize yetiyor. Şu şekilde. Bu sağlamlık bize avantaj sağlıyor. Dediğim gibi sıcak yaz aylarında peteğin sarkmasını, çerçeveden ayrılıp yana yatmasını veya şeklinin bozulmasını engelliyor. Herkese bereketli sezonlar.